İsmim Nurgül Şılak, kendim sağlığı hemşiresiyim ve ilçe sağlık müdürlüğünde çalışıyorum. Öncelikle buna inanmamıştım çünkü bir sağlıkçı olarak asla bu tabuları yıkamazsınız. Hani kesinlikle sağlıkçılara kabul ettiremezsiniz. Çünkü ağızdan alınmadığı bir şey var. Yani nasıl olur da hani böyle bir sonuç elde edilir diye düşünüyordum ve kayınvalidem özellikle bu işe başladı. Kendisi kanser hastası ve 3. haftada, 2. haftada çok iyi sonuçlara geldi. 3 yıldır kemoterapi alıyor, yatıyor, sürekli 24 saat gözünü açmadan yatıyor. Ve bu ürünleri kullanmaya başladıktan sonra ikinci haftasında kendi yemeğini kendisi yapmaya başladı ve güne gittiğini ve duyunca hani şok oldum ben. Nasıl olur diyordum, nasıl olur diyordum. Kemoterapinin şekli değişti, işte ondan oldu diyordum. Hani kemoterapiyle, eski kemoterapiyle aldığı, şu anki kemoterapinin aldığı ilaç aynı seviyede olduğu için, yani yine bir ağır bir kemoterapi aldığı için yine yataklara düşmesi gerekirken şu an kendisi ayakta, kendi yemeğini kendisi yapıyor. Hani böyle güzel bir sonuç aldık. Aynı zamanda kayınpederimin parmaklarında şekil bozukluğu oluştu ve bu şekil bozuklukları şu anda hem ödemlerini attırdı hem de parmak düzelmelerine gidildi. Şu anda sadece küçük parmağında bir sıkıntı var. Ona takmaya başladık işte. Bugünden itibaren o küçük parmağı da takmaya başladık. Kayınvalidem kemoterapi sonrasında, kemoterapi aldıktan sonra o gün ve ertesi gün çok ağır atlattığı için yanmalar, kızarıklıklar, vücuduna ateş basmaları yaşıyor ve şu an biz bu ürünlerden dolayı bunu yaşamıyoruz. Çok hafif atlatıyor. Hem ayak altlarına yapıştırıyoruz, sırtlarına yapıştırıyoruz, B12'yi yapıştırıyoruz, melatonini yapıştırıyoruz. Uykuları düzene girdi. Kemoterapiden sonrası ağrıları minimuma indi. Şikayetleri ortadan kalktı. Bu şekilde. Ve ürünü ben kullanmaya başladım. Benim sırtımda skolyoz var. Aynı zamanda ameliyat derecesinde çok büyük bir boyun fıtığı var. Ben bunu kullanmaya başladım. Bir gün taktım ve faydası olmadı diye çıkarttım. Sonra tekrar yine kayınvalidemin şikayetleri üzerine hani şikayetler minimuma inince yeniden kullanmaya başladım. Ve şu anda sırt ağrılarım, boyun ağrılarım geçti. Ağrı hissetmiyorum. Özellikle çok bilgisayar başındayım. Şu şekilde duramıyordum yani sürekli bu şekilde durmak. Ağrılarım minimumuza indi. Gece uyandıracak kadar sürekli saat 4'te uykularım kaçardı. Ağrıdan dolayı böyle hiç uyuyamazdım. Ama şu anda sabaha kadar 6'ya kadar rahat bir şekilde uyku uyuyabiliyorum. Yani daha hafifledi. Daha böyle minimuma indi ağrılarım. Bugün de dün akşam ıslandığım için çok büyük bir boğaz ağrım vardı. Ve ben bunu ilaç almadan sabahleyin eşim sağ olsun B12 vitamini koymuş çantama. Dedim ki ben bugün hasta olacağım. Kesinlikle hasta olacağım dedim. Çünkü müthiş bir boğaz ağrım vardı. B12'yi yapıştırdım. Sırtıma diğer ağrı bandını yapıştırdım. Ve benim bugün hiçbir şeyim yok.